Stresli durumlarda beynimizin bu durumlara nasıl yanıtlar verdiğini ve bununla nasıl mücadele ettiğine dair sizinle bazı bilgiler paylaşmak istiyorum. Stres adını verdiğimiz olay, yaşam olaylarını, yaşam durumlarındaki bazı tepkilerimizin genel halini, genel bütününü ifade eden bir terim. Birçok durumda stres olabiliyoruz. Vücudumuzun en ilkel stres tepkisine baktığımız zaman bir savaş kaç yanıtı olarak oluşturulan bir tepki olarak karşımıza çıkmakta. Savaş kaç yanıtı nedir? Savaş kaç stresli, tehditli bir durumda beynimiz bunu tehdit olarak, tehlike olarak algıladığında bedeni o tehlikeden uzaklaştırabilmek için bir takım değişikliklere, kimyasal değişikliklere, fizyolojik değişikliklere gitmeye başlar. Bunun en temel örneğini şöyle verebilirim. Tehlikeli bir durumla karşılaştınız. Örneğin, örneğin bir deprem anında, örneğin bir kaza öncesinde ya da bir kaza tehdidi algıladığımızda veya karşımıza bir ormanda yürürken ayı çıktığında, bir kurt çıktığında vücudumuz savaş ve kaç yanıtı vermeye başlar. Bu savaş ve kaç yanıtı sempatik sistem aracılığıyla gerçekleşmekte. Vücudumuzdaki otomatik bir sinir sistemi, otonom sinir sistemi adı verilen bir sinir sistemi sayesinde savaş ve kaç yanıtı oluşturulmakta. Savaş ve kaç yanıtı vücudu o tehlikeli durumdan kurtarmaya yönelik bizim doğuştan genel doğal bir adaptasyon şeklimiz. Savaş kaç yanıtında neler oluyor? Beden kaçabilmek için o tehlikeli durumdan kendisini hazırlayabilmek adına vücuttaki kan akımını kaslara, yani kaçmak için kullanacağı kas yapısına yönlendirmeye başlıyor. Bunun için kalp atımlarını hızlandırmaya, kanı sindirim organları, beyin gibi kaçmak için kullanmayacağı organlardan çekip kan akımını kaslara yönlendirmekle sorumlu bir hale gelmeye başlıyor. Kan akımının kaslara yönlendirilmesiyle birlikte kas kasılmaları, daha güçlü kasılmalar elde etmeye başlıyoruz ve hiç olmadığımız kadar hızlı koşabilmeye, hiç tırmanamadığımız kadar yükseğe tırmanabilmeye, hiç zıplayamadığımız kadar yükseğe zıplayabilmeye başlıyoruz. Bunu yapan işte bizim sempatik sinir sistemi aracılığıyla gerçekleşen vücuttaki savaş ve kaç yanıtımız. Bu verdiğim örnek vücudun en temel tehlike ve tehdit uyarısına karşı verdiği yanıt. Peki vücudumuz sadece bu tarz tehlike durumlarında mı stres yanıtları veriyor? Hayır. Buna benzer birçok durumda stres yanıtı verebildiği gibi bununla ilgisi olmayan, bu örnekler, verdiğim örneklerle ilgisi olmayan durumlarda da benzer stres yanıtları ulaşabilme, oluşabilmekte. Örneğin yaşadığımız travmatik deneyimler. Nedir travmatik deneyimler? Vakti zamanında, çocukluğumuzda, çocukluğumuzdan bu halimize gelen Yaşamımızdaki olan, bize stres veren, bizim canımızı sıkan bir takım olaylar sonucunda da beynin bir öğrenme sistemiyle birlikte bu durumları aslında bir tehlike, tehdit veya can sıkıntısı veren stresli durum olarak nitelemesiyle ilgili. Zihin bir hard disk gibi verileri kodlamakla görevli, yükümlü bir organ. Yaşadığımız her şey zihnimizde kodlanıyor. Bir hard disk gibi, bilgisayarda bulunan veri sistemi gibi depolanıyor ve daha sonra yaşam olaylarında o depoladığımız verileri biz öğrendiğimiz deneyimler gibi kullanmaya başlıyoruz. Daha önce edindiğimiz deneyimler daha sonraki yaşadığımız olaylara bir tecrübe niteliğinde veriler aktarmaya başlıyor. Fakat daha önce edindiğimiz tecrübe eğer olumsuz bir deneyimse buna benzer bir durum yaşadığımız zaman tepkilerimiz de eskisine benzer bir şekilde olumsuz olarak gerçekleşmeye başlıyor. Olumlu deneyimlerde de bunun gibi olumlu tepkiler vermeye başlıyoruz. Beynimizdeki bu kodlama sistemi yaşla birlikte gelişen bir sistem. Küçük yaşlarda bu sistem yetişkindeki kadar sağlıklı çalışmamakta. Bu nedenle çocuk yaşamlarında, çocukluk dönemlerinde yaşanan yaşam deneyimlerinin kodlanma şekli şu anki kodlanma şeklinden biraz farklı. Küçük bir çocuğun yaşadığı bir deneyimi şu anki halinizle yorumlamasını bekleyemezsiniz. Küçük çocuk o henüz tam gelişmemiş yorumlama mekanizmasıyla yorumladığı veriyi depolar ve o depoladığı bilgi daha sonra eğer bilinçli olarak değiştirilmeye çalışılmazsa o veri ilkel haliyle, yani çocuk yetişkin olmamış, o daha olgunlaşmamış haliyle yetişkinlik hayatımızı etkilemeye başlar. Bu nedenle aslında çoğumuz yaşadığımız stresli durumlarda, stresli durumlara verdiğimiz tepkilerde aslında biraz çocuk gibi davranmaya başlarız. Tehli, tehdit, tehlike veya stresli algıladığımız herhangi bir olayda, canımızı sıkan bir durumda, kavga ettiğimizde, tartıştığımızda çoğu zaman tepkilerimizi aslında çocukluk yaşamında edindiğimiz o deneyimlere göre verdiğimiz zaman immatür, yani daha henüz olgunlaşmamış tepkiler vermeye başlarız. Hatta bazen çocuk olmakla ya da çocuk gibi davranmakla bile suçlanabiliriz. İşte hayatımız boyunca yaşanan stresli olaylar, çocukluk yaşamımızdan bu yana endişe, kaygı, çaresizlik, umutsuzluk, güvende hissedememe, şefkati hissedememe, sevgiyi alamama, yeterince korunduğunu hissedememe, ihtiyaçlarının yeterince giderilememiş olmama, olması, çok fazla talep edilmesi ve çocuğun bu taleplere istenildiği düzeyde karşılık verile, verememesi gibi durumlar çocuğun o henüz olgunlaşmamış öğrenme mekanizması tarafından depolandığı için hayatı boyunca buna benzer durumlarla karşılaştığında işte o immatür, henüz olgunlaşmamış tepkilerini, çocuksu tepkilerini vermeye başlamakta.
Bugün stresin çocukluk yaşamımızdan bu yana bizi nasıl etkilediğinden ziyade stresin beynimizde nasıl değişiklikler yol açtığına odaklanmakta amacım. Stresli durumlarda beynimizde nörotransmitter adı verilen ve nöron yani sinir hücrelerinin birbiriyle iletişimini sağlayan bazı maddeler bulunmakta. Aslında çoğunu, çoğumuz bu isimleri biliyoruz. Serotonin gibi, dopamin gibi, noradrenalin gibi, oksitosin gibi, endorfin gibi bazı maddeler yaşadığımız stresli durumlarla mücadele etmek için beynin kendisinin kullandığı bir takım kimyasallar. Bu kimyasallar stresli durumu yönetebilmek amacıyla üretiliyor. Stresli bir durumda örneğin serotonin salgılandığında serotonin stresli durumun bizdeki olan o stresli etkisini azaltmaya çalışıyor. Dopamin de aynı şekilde yapmaya çalışıyor veya noradrenalin veya oksitosin veya endorfin ve buna benzer bir takım nörotransmitterler, nöropeptit Y gibi mesela. Bunlar yaşadığımız stresli durumla mücadele etmeyi ve bu stresli durumdan dolayı beynimizin ve bedenimizin zarar görmesini engellemek amaçlı koruyucu bir işlev güdüyorlar. Eğer stresli durum kısa sürüyorsa ya da hayatınızda çok fazla stresli durumla karşılaşmadıysanız ya da sürekli bir şekilde karşılaşmadıysanız bu maddeler sizi yeterince iyi bir şekilde koruyabiliyor. Fakat çok yoğun stres altında ya da düzenli stres altında ya da sürekli stresli bir hayatınız varsa bu maddeler vücutta tükenebildiği için tabii ki sınırsız sayıda bu maddelere sahip değiliz. Sınırsız sayıda bunu üretemiyoruz, sınırsız sayıda kullanamıyoruz. Belli bir süre sonra bu maddeler sizi korumak için artışa geçerken bir süre sonra tükenmeye başlayacaktır. Tükenmek, tükenmişlik. Biliyorsunuz ki hayatta kullandığınız her şey, maddeler bir gün tükenmeye mahkumdur. E, beynimizin kullandığı bu aracılar da, bu koruyucu sistemler de bir süre sonra tükenmeye mahkumdur. Serotonin bir süre sonra artık yetemeyeceği için, sürekli bir stres durumundan koruyamayacağı için, yeterince salgılanamayacağı için düşmeye başlayacak. E, serotonin düştük, düştükçe e, aslında mutluluk hormonu diye adlandırdığımız serotonin aslında uyku uyanıklık döngüsünü sağlayan, e, bizi uyanık tutmaya çalışan şey yavaş yavaş e, bizi gün içinde uykusuz bir ya da uykulu bir hale, daha doğrusu dikkat eksikliği, odaklanmakta zorlanan bir hale sokmaya başlayacak. E, dopamin bizim haz merkezimiz. Dopamin sistemi haz odaklı çalışan bir nörotransmitter olduğu için dopamin tükenmesiyle birlikte artık yaptığımız şeylerden yeterince ya da eskisi kadar haz alamamaya başlayacağız. E, noradrenalin dikkat odaklanma ile ilgili, o da tükenici, tükenici dikkat ve odaklanma sorunları yaşamaya başlayacağız. Oksitosin yine öğrenme ile ilgili, dikkatimizi odaklama ile ilgili, bağlanma ile ilgili hormonlar olduğu için bunların tükenmesiyle tükenmesiyle birlikte artık e, bağlanma güçlükleri yaşamaya, öğrenme güçlükleri yaşamaya başlayacağız.
Yine buna benzer şekilde endorfin aslında bizim için bir yine haza benzer bir madde, ağrı kesici rol işleyen, rolü oynayan bir madde olduğu için bunun azalmasıyla birlikte artık vücudumuzda bir takım sebebini bilemediğimiz, gidip doktora gidip bir türlü nedenini bulamadığımız vücutta ağrılar oluşmaya başlayacak. İşte kronik stresle birlikte uykusuzluk, dikkat, konsantrasyon sorunları, zevk alamama, keyif alamama, öğrenme güçlükleri, vücudumuza bir takım ağrılar veya vücudumuza bir takım e, rahatsız edici belirtiler ortaya çıkmaya başlayacak. Stres durumunda savaş kaç yanıtını oluşturan temel ana hormonlardan biri aslında yine hepinizin ismini bildiği kortizol hormonu. Kortizol hormonu stres durumunda hipotalamo-pituiter aks adı verilen bir sistem sayesinde görev almakta. Hipofizin ön lobundan salgılanan adrenokortikotropik hormonla hipotalamustan salgılanan kortikotropin releasing faktör sayesinde böbrek üstü bezlerimizden kortizol salgısı oluşmakta. Bu kortizol salgısı sayesinde o başta bahsettiğim vücudun kan akımını kaslara yönlendirmesiyle birlikte stresle mücadele başlatılmakta. Fakat kortizol steroid yapıda bir hormon. Eğer uzamış kronik bir stres durumunda ya da sürekli bir strese maruz kalıyorsak ya da sürekli kaygılı, endişeli, stresli biriysek, hayatımızdaki stresli faktörler çok fazlaysa kortizol seviyesi de diğer bahsettiğim sistemlerdeki gibi giderek artmaya başlayacak. Ve daha sonra bir süre sonra artık bunun seviyeleri giderek azalmaya ve yetmemeye başlayacak. Yetmemeye başladığında bizi o canlı tutan, kaçmaya hazırlayan kortizol artık hiçbir şeyden kaçamamamıza, tükendiği için kaçamamamıza neden olmaya başlayacak. Böylece çok donuk aslında, böyle kendi içimizde, kendi halimizde reaksiyon zamanı uzamış, böyle uzamış tepkiler, tepki vermekte güçlük çeken insanlar haline gelmeye başlayacağız. Kortizolün kötü taraflarından bir tanesi de steroid yapıda bir hormon. Yani dışarıdan steroid almanın aslında tehlikeli olduğunu hepimiz biliyoruz. Neden? Çünkü steroid yapıdaki hormonlar ya da steroid yapıda dışarıdan alınan ilaçlar uzun süre kullanıldığında kalp damar hastalıklarından tutun, sindirim sistemi problemlerine kadar vücutta birçok fiziksel probleme neden olmaya başlamakta. Böylece kronik stres durumunda sürekli salgılanan, kronik düzeyde sürekli salgılanan kortizol sayesinde ya da nedeniyle kalp damar hastalıklarına yatkınlığımız artmaya, riski artmaya başlayacak. Sindirim sistemi bozuklukları artmaya başlayacak. Uyku problemleri oluşmaya başlayacak. Uzun dönemlerde özel, dönemde özellikle kadınlarda kısırlıkla bu bizim karşımıza gelmeye başlayacak. Ve steroid yapıda olan bu kortizol hormonu bağışıklık sistemimizin baskılanmasına da neden oluyor. Bu nedenle bazı işte cilt hastalıkları gibi veya akciğer hastalıkları gibi, işte astım gibi, koah gibi bu tarz durumlarda steroid hormonlar kullanılıyor ki bağışıklık sistemi hücreleri baskılandığındaki o semptomları azaltabilmek için. Ama bağışıklık sisteminin baskılanmasıyla birlikte tabii ki enfeksiyonlara açık, yatkın bir hale gelmeye başlayacağız. Bu da, bu nedenle Uzun dönemde kronik stresli olan bir kişi, sürekli strese maruz kalan bir kişi işte bu kortizol hormonunun bağışıklık sistemini baskılaması nedeniyle kişi enfeksiyonlara yatkın hale gelecek. Yani artık daha sık hasta olmaya başlayacak. Örneğin çağımızın ya da günümüzdeki işte Covid pandemisi ve Covid'in Covid enfeksiyonlarına daha yatkın hale gelecek. Belki yoğun bakıma yatma riski daha fazla olma, olmuş olacak. Belki de ölüm riski daha fazla olmuş olacak. Ve kortizolün uzun dönemdeki negatif ya da en kötü etkilerinden bir tanesi de demans, Alzheimer yani bunama riskini oldukça kat be kat arttırıyor olması. Yüksek stres seviyesine sahip insanlar kortizol ve kortizol hormonları, işte bu steroid yapıdaki hormonlar nedeniyle ki bunların reseptörleri beyindeki hipokampüs adını verdiğimiz bir bölgede yer alıyor ki hipokampüs bizim uzun süreli bellekteki verilerimizin depolanmasından sorumlu ana merkez. Yani bizim uzun süreli hafızamızı, geçmişteki o yaşadıklarımızın depolanmasına aracılık eden merkez. İşte bu merkez kortizol reseptörleri barındırıyor. Yani kortizol hormonu arttığında, arttığında bu hipokampüs dediğimiz hafıza merkezini uyarmaya başlıyor. Çok yoğun stres durumunda yoğun kortizol buradaki elektrik hücrelerini çok yoğun uyardığı için hipokampüsteki elektrik hücreleri yani nöron hücreleri giderek ölmeye başlamakta. Giderek işlevini kaybetmeye başlamakta ve bu anı merkezimizdeki işlev kaybı nedeniyle artık uzun süreli belleği oluşturmakta kişiler ya da yeni bellek oluşumunda kişiler zorlanmaya başlamakta. Bu sayede de kişilerdeki Alzheimer riski kat be kat artmaya başlamakta. Stres, Alzheimer'ın şu an bildiğimiz en büyük risk faktörü diyebiliriz. Bunların hepsini bir araya getirdiğinizde kalp damar hastalıklarından tutun akciğer, sindirim sistemi hastalıkları, bunama, Alzheimer hastalıkları, işte kısırlık gibi durumların hepsini bir araya getirdiğiniz zaman aslında bu bir insan için yavaş, ağrılı, acılı, erken dönemde ölüm riskinin çok kat be kat artması demektir. Böyle bir hayat hepimiz için takdir edersiniz ki çekilmez bir hal alacaktır. Stres deyip geçmemek gerekiyor. İşte stres beynimizde, bedenimizde, ruh halimizde bu derecede önemli değişiklikler yapabiliyor. Önemli derecede problemlere yol açabiliyor. Stresi hafife almamak gerekiyor. Stres gözle görülebilir bir değişiklik yapmadığı için insanlar genellikle bunu umursamazlar. Yani vücudunuzun bir yerinin kesilmesi gözle görülen bir şey ve kesildiğinde panik yapabiliyorsunuz. Bu kesi ciddiyse apar topar hastaneye gidebiliyorsunuz. İşte göğsünüz ağrıdığı zaman kalp krizi geçiriyor muyum endişesiyle hastaneye gidebiliyorsunuz. Vücudunuzun bir yeri ağrıdığında bunun için önlem almaya ya da doktora gitmeye çalışıyorsunuz. Fakat stres gözle görülebilir bu şekilde tepkilere ve hızlı bir tepki neden nedene yol açmadığı için genellikle umursamıyoruz. Fakat uzun vadede stres bu saydığım çok ciddi problemlere yol açabilmesi nedeniyle mutlaka ve mutlaka önlem alınması gereken bir durum. Bugün sizlerle stresin beynimizde ve bedenimizde ne gibi değişikliklere yol açtığı hakkında biraz konuştuk.
Dilerim sizler için faydalı bilgiler olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.